Bir tanem neredesin?
Yavrum geliyorum, az kaldı.
Biz sofrayı kuruyoruz o zaman. Şimdi babamla da konuştuk. O da yoldaymış.
Yenge mi?
Evet. Babasıyla tanışıyorum da bu akşam biraz heyecanlıyız.
Oo, eyvah eyvah.
Ya şöyle aslında abi. Ben normalde bu kızla öyle ciddi düşünmüyordum. Biz böyle takılıyorduk. Normal fuck buddy işte abi. Senin gibi yani. Sonra bu kız hamile kaldı abi. Bu kız hamile kalınca birden işler ciddiye bindi.
Sana ne oğlum? Babası düşünsün.
Babası benim ya abi işte.
Ya onu demiyorum oğlum. Kızın babası düşünsün. Sahip çıksaydı kızına pezevenk. Dalga mı geçiyorsun oğlum benimle?
Yok abi işte konum buraya gösteriyor, bu apartman.
Oğlum ben de burada <laughs> oturuyorum. Hangi kat lan?
4.
Nasıl 4?
Bayağı bildiğin 4 abi işte.
Ne yapıyorsun oğlum? Heyecandan iyice kafa gitti senin.
Ne oldu ya?
Ya ben oturuyorum. Sen karşıya.
Ha yok. Bana 19 dediler ha.
Değil işte değil. 19'da ben oturuyorum. Senin yavşak 20'de.
Abi benim yavşak 19'da oturuyor.
Baba, Emrah, siz karşılaşmışsınız. Ya üf ama ya. Bütün sürpriz bozuldu ama şimdi.